Cimrilik. Allah Teala yeryüzünde insanın faydalanması, yiyip içmesi için pek çok şey yaratmıştır. Bütün bu yaratılanlar bir hikmetle yaratılmış ve yaratılış hikmetine uygun olarak kullanılması istenmiştir. Saçıp savurmak, israf etmek, lüks harcamalar yapmak yasaklanmış, diğer taraftan cimrilik, malı elde tutarak hem kendisi, hem ailesi ve hem de muhtaçların ihtiyacı olan harcamaları yapmamak, hayırlı hizmetlerde kullanmamak kınanmıştır. Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Elini boynuna bağlama, cimri olma, lüzumundan fazla da açma, yani saçıp savurma, sonra kınanır, kaybettiklerinin hasretini çeker kalırsın. İsra yirmi dokuz. Saçıp savurmak, israf etmekle eli sıkı olmak, cimrilik yapmak arasında itidal noktasında ahlak-ı hamide sehavettir, cömertliktir. İsraf etmek, malı gereksiz yere saçıp savurmak ifrattır. Malı lüzumlu yerlere harcamayıp cimrilik yapmak tefrittir. Her ikisi de haramdır. Orta yoluysa sehavettir. Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Akrabaya, yoksula, yolcuya hakkını ver. Gereksiz yere de saçıp savurma. İsra yirmi altı. Onlar, muttakiler, harcadıkları zaman israf etmezler, cimrilik de yapmazlar. İkisi arasında orta yolu tutarlar. Furkan altmış yedi. Demek oluyor ki Müslüman her hususta olduğu gibi malını harcama hususunda da orta yolu takip edecek, malını israf etmeyecek, saçıp savurmayacak. Allah-u Teala'nın haram kıldığı yollarda asla ve asla harcamayacak, diğer taraftan cimrilik de yapmayacak. Allah-u Teala'nın emrettiği yollarda cömertçe infak edecektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Cimrilikten sakının, çünkü sizden öncekiler cimrilik sebebiyle helak oldular. Cimrilik onları vermemeye sevk etti de vermediler. Akrabaya iyiliği kesmeye sevk etti de kestiler. Mal toplamak için günah işlemeye sevk etti de günah işlediler. Zamanımızda çoğunlukla gereksiz şeyler için sınırsız harcamalar yapıyor, lüks ve israfın içinde boğulup gidiyoruz. Toplumumuz tüketim toplumu haline gelmiş. Ne bulursak yiyor, içiyor, giyiyor, helal haram olduğuna aldırış etmiyoruz. Diğer taraftan ahiret azığı hazırlamakta çok cimri davranıyoruz. Nefsimiz için ve hatta İslam'ın haram kıldığı işlerde sınırsız harcamalar yaparken malımızın zekatını vermekte zorlanıyor, fakir ve muhtaçlara yardımda, hayır hizmetlere harcamakta cimrilik yapıyoruz. Bilmiyoruz ki gerçek malımız, bize fayda verecek malımız Allah yolunda harcadıklarımızdır.
Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve herkes yarın için, ahiret için ne hazırladığına baksın. Allah'tan korkun çünkü Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Haşr on sekiz. Bu hususta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Kul malım malım der. Halbuki onun malından kendisi için üç şey vardır. Yiyip tükettiği, giyip eskittiği ve Allah yolunda verip ahiret için biriktirdiği. Bunun dışındakilerse ölümüyle varislerine bıraktıklarıdır. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh rivayet ediyor. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi malından varisinin malı sevimli olan kimdir buyurdular. Dediler ki, Ya Resulallah, aramızda varisinin malı kendi malından daha sevimli ve kıymetli olan bir kimse yoktur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kişinin kendi malı, yani kendinden önce ahiret için gönderdiği, tasadduk ettiği maldır. Sana varis olanın malıysa öldükten sonra geride bıraktığı maldır. Kişiyi cimri olmaya sevk eden bir kısım sebepler vardır ki bunların başında dünya sevgisi, mal sevgisi ve tûl-i emeldir. Kalbinde dünya sevgisi olanlar, uzun emeller besleyenler, elde ettikleri zenginlikleri Allah yolunda fakir ve muhtaçlara harcayamazlar. Kazandıkça tamahları artar, hırsları ziyadeleşir. Bir makama geldiklerinde daha yüksek makamlara gelmek için hırslanır ve bu uğurda inancından, şahsiyetinden tavizler vermeye başlar. Taviz alanlar, aralanan taviz kapısını zorlayarak sonuna kadar açarlar ve fazilet adına ne varsa her şeyi yağmalarlar. Neticede hırslı, tamahkar olanlar her şeyi yağmalanmış, çırılçıplak olarak ortada kalırlar. Dünyadan, dünyanın alayişinden sakınmayan, dünya sevgisini kalbinden atamayanlar, sonunda dünyada da, ukbada da rüsvay ve perişan olurlar. Hazreti Ali Kerramallahu veçhe şöyle demiştir. Dünya arkasını dönmüş gidiyor, ahiret yüzünü dönmüş geliyor. Her birinin kendine has çocukları vardır. Siz ahiret çocuklarından olun, dünya çocuklarından olmayın. Bugün çalışma günüdür, hesap günü değil. Yarın ahiret hesap günüdür, çalışma günü değildir. Dünyanın Allah katında bir değeri yoktur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona rağbet etmemiştir. Onun kutlu izini takip edenler de asla dünyaya yüz vermemişlerdir. Onlar Rablerine teveccüh etmişler, onun yüce katında durmuşlar da ona yol bulmuşlardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Eğer dünyanın Allah katında bir sivrisineğin kanadı kadar değeri olsaydı, ondan kafire bir yudum su bile içirmezdi.
Cabir radıyallahu anh şöyle rivayet etmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yayla köylerinin birinden şehre giderken pazara uğradı. Halk etrafındaydılar. Derken küçük kulaklı ölmüş bir oğlağın yanından geçti. Kulağından tutup hanginiz bunu bir dirheme alır buyurdu. Etrafındakiler onu ne yapacağız? Diri olsa bile bu kusuru nedeniyle bir kıymeti olmaz dediler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Vallahi Allah katında dünyanın bu oğlağın sizin nezdinizdeki değeri kadar bile değeri yoktur. Akıllı olan, ebedi olanı fani olana, değerli olanı değersiz olana tercih eder. Ahmaksa görünüşe aldanır. Yarınını, ahiretini düşünmez. Dünyanın geçici metaına aldanır da ahiretini ihmal eder ve kaybeder. Dünya nimetleri ahiret nimetlerine göre bir zerre bile olamaz. Azı verip çoğu almak, yani dünyanın az, geçici ve değersiz metaı hususunda cimrilik, eli sıkılık yapmayıp cömertlik yaparak bol bol tasadduk etmek, cennetin sonsuz nimetlerine gark olmaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Dünya ahirete nazaran bu parmağı, bunu söylerken parmağını gösterdi, denize sokmak gibi bir şeydir. Biriniz o parmağın denizden ne kadar ıslanarak çıkabileceğine bir baksın. Kamil bir Müslüman, uçsuz bucaksız bir deryanın kıyısında parmağındaki ıslaklığı yalayıp durmaz. Gözlerin görmediği, kulakların işitmediği, insanların kalbinden geçirip hayal bile edemeyecekleri cennet nimetlerine karşılık bir çerçöp mesabesinde olan dünya metaını tercih etmek, elde ettiğimiz malları Allah yolunda harcamayıp cimrilik etmek çok büyük bir ziyandır. Dünya kârı için ahiret zararını tercih etmektir. Bu kamil bir müminin yapabileceği bir iş değildir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Allah bir kulu sevdi mi onu dünyadan korur. Tıpkı birinizin hastasına suyu yasaklaması gibi. Bir Müslüman dünyalık kazanmak için haram helal hudutlarını çiğnemiyorsa, dünya, mal, makam sevgisini kalbinden söküp atmışsa, elde ettiklerini tasadduk ediyor, Allah yolunda harcıyor, asla cimrilik yapmıyorsa, sehavet sahibi ise Allah Teala onu dünyadan koruyor demektir. Allah Teala cömertlerin en cömertidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cömerttir. Bütün insin, cinnin en cömerti odur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ben cimri değilim buyurmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kutlu yolunu takip edenler, salihler, sadıklar, muttakiler cömerttir. Asla cimri değillerdir.
Şeytansa cimridir. İnsanları da cimri olmaya teşvik eder. Aç kalmakla, fakirlikle korkutarak cimrilik telkin eder. Ona uyanlar, ona asker olanlar şeytanın yolunda. Onun istediği doğrultuda Allah'a isyan yerlerinde mallarını saçıp savururlar da Allah yolunda, İslami hizmetlerde harcamaya gelince cimrilik yaparlar. Bu durum şeytanın dünyayı süsleyerek, kötülükleri süsleyerek kalpleri dünya sevgisi ilka etmesindendir. Kalplere dünya sevgisi ilka etmesindendir. Cimrilikten kurtulmanın ilacı kişiyi cimriliğe sevk eden şeyleri terk etmektir. Dünya sevgisini, mal sevgisini, dünya için emeller beslemeyi, makam, mevki, riyaset sevgisini terk etmektir. Bunlardan kurtulmanın yolu da ölümü ve ölüm ötesi hayatı, hesabı, cennet ve cehennemi çok çok düşünmek, tefekkür etmektir. Kendisinin emanetçi olduğunu, mülkün sahibinin Allahu Teala olduğunu asla unutmamaktır. Müslüman sık sık hiç değilse sabah akşam nefsini hesaba çekmeli, isyan ve tuğyanına mani olup onu terbiye etmek için çaba göstermelidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dualarında cimrilikten Allahu Teala'ya sığınmıştır. Öyleyse bizler de bu kötü hasletlerden kurtulmak için Rabbimize sığınmalı, ona dua etmeliyiz. Biliyoruz ki onun takdiri ve yardımı olmazsa biz hiçbir şeye güç yetiremeyiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, iki huy vardır ki bir müminde beraber bulunmaz. Biri cimrilik ve diğeri kötü ahlaktır buyurmaktadır. Diğer bir hadis-i şerifte de şöyle buyurulmaktadır. Allah yolundaki toz toprakla cehennem dumanı bir kulun ciğerinde ebediyen cem olmaz. Cimrilikle iman da hiçbir zaman bir kulun kalbinde toplanmaz. Hadis-i şeriflerden de anlaşılacağı üzere cimrilik çok kötü bir haslettir. Bu kötü hasletten kurtulmak, iyi hasletlerle donanmak her Müslümanın başta gelen kulluk vazifelerindendir. Allahü Teala şöyle buyurmaktadır. Her canlı ölümü tadacaktır. Muhakkak kıyamet günü yaptıklarınızın karşılığı size tas tamam verilecektir. Kim cehennemden uzaklaştırılıp cennete konursa o gerçekten kurtuluşa ermiştir. Bu dünya hayatı ise aldatma metaından başka bir şey değildir. Ali İmran yüz seksen beş. Dünya hayatı bir oyun ve eğlenceden başka bir şey değildir. Muttakiler için ahiret yurdu daha hayırlıdır. Hala akıl erdiremiyor musunuz? En'am otuz iki.
Müslüman bunca uyarılara rağmen hala uyanmıyor, hala dünya sevgisi, mal sevgisi onu kulluk vazifelerinden alıkoyuyorsa, cimri ve bencillikten kurtulamıyorsa böyle bir Müslüman cidden acınacak bir durumdadır. Rabbim biz Müslümanları bütün kötü ahlaklardan, kötülüklerden, cimrilikten, dünya, mal, makam, riyaset sevgisinden koru. Bütün güzel ahlaklarla, Kur'an ahlakıyla Peygamberimiz, Efendimiz, Rehberimiz, Önderimiz, canımız Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakıyla ahlaklandır. Amin.